<clears throat> Merhaba canım takipçilerim, merhaba, merhaba, merhaba. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can, bu can sizi çok seviyor. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Çayımı da aldım, geldim. Havalar soğudu malum. Şimdi ilk başta 3 tane harita bakacağım. Ondan sonra arkasından soru cevap videosuna geçeceğim. Bakalım güzelliklerle olsun, mucizelerle olsun. Şimdi başlıyorum. Hemen herkese merhabalar, sevgiler, sevgiler, selamlar. Bu arada burç videolarını yayınlamaya başladım. Teker teker her hafta 3 tane video yayınlayarak devam edeceğiz. 2025 yılını şimdiden kutlamaya başladım ve hepinizin teker teker burçlarınızla ilgili ilk 6 aya özel yorumları paylaşıyorum. Lütfen çevrenizdeki kişilerle, herkesle paylaşın, faydalanın, maksimum sayıda güzellikler, şifalar getirsin. Bu arada bu yan tarafta yazanlar benim YouTube'daki katıl butonundaki üyelerim. Onlar sadece yazabiliyorlar. Soru cevap var. Soru cevap bu videonun arkasından soru cevap yapacağım. Ama onda da özellikle bireysel soru istemiyorum. Yani şu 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 ve daha net sorular istiyorum. Lütfen çok rica ediyorum. Şimdi canım takipçilerim, bu yan tarafta özellikle yazabilenler benim YouTube kanalımdaki katıl butonundaki üyelerim. Burada çeşitli üyelikler var. Mesela Jüpiter üyeliğim var. Jüpiter üyeliğimin içinde işte hem Vedik Astroloji hem Batı Astroloji seminer serisi var. Hem Mucize Niyaz serisi hem Ölümsüz Gerçek Uyanış 200 saatin üstünde seminer var. Onu aldığınız zaman 650 lira bir aylık ücreti. Onu aldığınız zaman astroloji haritası bakmaya başlayabiliyorsunuz. Harita bakabiliyorsunuz. Hem geçmiş hayatınız hem bu hayatınız, içinden geçtiğiniz dönem, ileriye olan süreciniz, kendinizin, çoluğunuzun, çocuğunuzun, eşinizin, ailenizin, çevrenizin, herkesinkine bakabiliyorsunuz ve ekstradan başka hiçbir ücret ödemeden. Tabii her ay eğer ki devam ederseniz aylık ücretini ödüyorsunuz sadece. Bitirirseniz de tamamlıyorsunuz. Vedik astroloji istemiyorum, sadece Batı istiyorum derseniz Ruh üyeliği var, 350 lira. Ve Batı astrolojisi istemiyorum. Sadece kişisel gelişim, farkındalık, enerjisel konular, işte meditasyonlar, işte kişisel gelişim konuları, bilinçaltı, sözcüklerin gücü, enerji temizleme vesaire gibi bilgiler istiyorum diyorsanız da güneş üyeliği var. Faydalanabilirsiniz. Özellikle hepsinden ayrıca. Onun dışında da her hafta canlı yayınlar yapıyorum, soru cevaplar yapıyorum. Bir taraftan Ve meditasyon yaptırıyorum. Elimden geleni yapıyorum yani. Hepiniz için sizlerle. Size hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler, şifalar sizlerle birlikte olsun. Jüpiter Yıldız üyeliği var. Jüpiter Yıldız üyeliği de ama onu hemen ilk başta almayın. Onu hani uzun zamandır bütün videoları seyretmiş. Artık hani bana minnettarlığı olan, o yüzden Jüpiter Yıldız üyeliğini almış kişiler. Onların arasından da astroloji haritalarına bakıyorum. Ondan sonra o şekilde ay Gül çok tatlısın. <laughs> Dur şimdi değil. Nedir onun da? Onların arasından da astrolojik haritalarına bakıyorum. Aynı zamanda onun da bir üstünde eğer bütün videoları seyrettiniz, her şeyi seyrettiniz, ileri seviye birinci aşama var. Onu da aldığınız zaman 52 video galiba ya da daha fazla video var. İleri seviyenin birinci aşaması seminerleri var. 2000 lira o. Bir aylık. Yani bir ay içinde seyredebildiğiniz kadar bütün videoları seyrederseniz bir ay içinde almış oluyorsunuz. O da ileri seviye, çok daha ileri seviye bilgiler var. Ama ilk başta tabii burada bir 200 saat var. Orayı bitirebilirsiniz ve müthiş bir içerik. Yani insanlar buradaki bilgilerin %1'ini binlerce liraya veriyorlar. Mutlaka alın, faydalanın derim ben. Şimdi canım takipçim, evet, şeye gelelim, haritaya gelelim. Şimdi Cemre Yağmur'un haritasına bakacağız ilk başta. Cemre Yağmur'un astrolojik haritasına baktığım zaman bir kere her şeyden önce güzel bir haritası var. Her ne kadar kendi içinde bolluğu, bereketi, refah, bir sürü son derece pozitif etkileri var. Bu arada canım tüm öngörülerin gerçek olduğu, astrokartografi danışmanlığı tüm tarihlerin gerçek olduğu. Çok teşekkür ederim. Çok çok sağ ol. Daha önce danışmanlık verdiklerim. Ondan sonra <coughs> çok teşekkürler. Evet. Şimdi şöyle özellikle bir kere baktığım zaman Cemre'nin haritasına güzel bir haritası var. Lakshmi yogası var. Tanrıçanın kutsaması var. Kariyer eviyle ilgili son derece güçlü. Kariyer hayatından elde ettiği kazançlarla ilgili son derece güçlü. Burada Buda yogası var. Güzel yogaları var. Güzel çalışmaları var. Gerçi yani birinci evde olunca tabii çok daha iyi ama yine iyi. Sadece Rahu birinci evde olması tabii biraz kişinin aşırı şekilde kendisine odaklıyor.
Satürn 7. evde iyidir, güzeldir. Jüpiter her ne kadar ters dönse de 4. evde kendi evinde çok güzel. Ondan sonra para evinde ay olması parayla ilgili hassasiyet gibi konular ortaya çıkartabiliyor. Ama kesinlikle baktığımız zaman son derece güzel, son derece pozitif, son derece olumlu. Şimdi burada baktığımız zaman içinden geçtiğimiz bu dönemin içinde kendince zor bir süreçten geçiyor. Anlatacağım neden olduğunu ama ilk başta bir bakalım ne demiş Cemre. Demiş ki Can, her şey için teşekkür ederim. Öncelikle insanları daha iyi tanıyorum artık. İleri seviyedeyim. İkinci seviyeyi bekliyorum heyecanla. Doğum bilgilerini vermiş. Kariyer, aşk olarak bakar mısın? Haritamı paylaşabilirsin Can demiş. Şimdi kariyer hayatına baktığımız zaman özellikle şimdi geçtiğimiz 2023'ün ocağından beri kendi içinde zor bir süreç yaşıyor. İlişkiyle ilgili de bir öğreti sürecinden geçecek 2025'in Nisan ile 2028'in Mart arasında. Sonra 2028'in Mart ile 2029'un Ağustos arasında ilişkiyle ilgili öğreti süreci devam edecek. 2029'un Ağustos'undan sonra ilişki hayatıyla ilgili müthiş şekilde rahatlayacak ve ilişki hayatında son derece çok daha mutlu ve rahat edecek. Çok daha mutlu olacak. Çok daha pozitif anlamda etkilenecek. Çok daha pozitif yönde etkilenecek. Bunu bir kere her şeyden önce söyleyebilirim. Ve 2029'un Ağustos'undan sonra Cemre evlenebilir. İlişki hayatında inanılmaz şekilde bir sürü mutluluklar, son derece pozitif ve olumlu yönde gelişmeler yaşayabilir. Belki de evliyse de ilişki hayatı ondan sonra çok çok daha iyi olacak. Çok daha pozitif ve çok daha olumluya, çok daha güzele doğru gideceğini kesinlikle söyleyebiliriz. Çünkü 2029'un 9. ayından sonra Jüpiter Mars'a giriyor. 2029'un 9. ayı ile 2030'un 8. ayı arasında erkeklerle ilgili çok büyük mutluluk yaşar ve hayatındaki erkeklerle ilgili mutlu olur. Zaten aydan itibaren 7. evine Mars yönetiyor, yani duygusal ilişki hayatını. Ondan sonra o yüzden erkeklerle olan ilişkileriyle ilgili o dönemde çok mutlu olacağını gösteriyor. Bu dönem kariyer hayatı iyiye doğru gidecek. Kariyer hayatıyla ilgili pozitif, olumlu yönde şeyler olacak ama özellikle kariyer hayatı şu an zor bir süreçten geçiyor. 2025'in Nisan'dan sonra daha iyi olacak. 2028'in Mart'ından sonra çok çok daha iyi olacak kariyer hayatı.
Özellikle 2025'in Mayıs'ıyla, Haziran'ıyla 2026'nın Haziran arasında kariyer hayatında mutlu olacak. Ama 2028'in Mart'ından sonra kariyer hayatı çok daha fazla toparlamaya başlayacak ve gittikçe daha iyiye gidecek. Zaten yani burada baktığımız zaman 2026'nın Mayıs ile 2027 Haziran arasında da kariyer hayatından çok büyük kazançlar elde edecek Cemre. Ve onu son derece pozitif ve olumlu yönde etkileyecek. Kariyer sormuş ve aşk sormuş özellikle Cemre. Evet. Haritasına baktığımız zaman bu ikisini çok net ve somut bir şekilde söyleyebiliriz. Sonra arkasından Tuğçe Tuğçe'ye geldik haritasına. Tuğçe'nin haritasına baktığım zaman ne demiş? Merhaba Can, 2020 yılında danışmanlık almıştım. Çok memnun kaldım. Şu an aklımdaki soru işaretleri için desteğine ihtiyacım var. 30 Eylül 1991 gece 02 ya da 0.55 demiş. Ben 2 olarak girdim çünkü şimdi bu rektifikasyonunu yapamam diyor annem. Mersin doğumluyum. İş ve ilişki konusunda yorum rica ediyorum. Bekarım, evlilik yapmadım. İlişkim nasıl görünüyor? Bir de kendi işimi yapıyorum. Bu ara çok sıkıştım. Haritamı paylaşabilirsin. Çok sevgiler demiş. Şimdi Şubat ayından itibaren özellikle iş hayatı ve iş hayatından elde ettiği kazançlarla ilgili çok daha rahatlayacak Tuğçe. Ve duygusal ilişki hayatıyla ilgili de pozitif yönde bir etki gelecek. Daha olumlu yönde etkileyecek. Yani onu kesinlikle söyleyebilirim. Duygusal ilişki hayatında Şubat'la özellikle Haziran arasında bir şifalanma, bir rahatlama, bir olumlu ve pozitif yönde etki kesinlikle yaşayacaksın. Hem kariyer hayatında hem de duygusal ilişki hayatında ilgili. Kesinlikle seni çok daha mutlu, çok daha rahat edecek. Zaten özellikle Jüpiter daşasındasın ve Jüpiter'in ayının üstünde. Ondan sonra aynı zamanda transit düz döndüğü zaman güneşini de görecek, Merkür'ünü, Mars'ını görecek. Yani çok pozitif şeyler olması lazım. Çok çok pozitif şeyler olması lazım. Şurada bir tamam. View. Bir dakika, bir transite bakacağım. Jüpiter ne zaman orada Ay'a transit yapacak ona bakacağım. Tam olarak Yani Mayıs'ın 3'ü güzel. Ama burada nerede tam olarak transit yapıyor ya? 29 derecede ya. Tam çıkarken yapacak. Bakıyorum hemen bir saniye. Allah Allah, niye göstermedi? Ha. Şimdi 14'ünde 15'i işte geçiş yapıyor. Ha, 10 Mayıs. 10 Mayıs'ta Jüpiter ayına transit yapıyor. O Jüpiter ayına transit yapınca Jüpiter ayına transit yapınca 10 Mayıs'ta, 10 Mayıs tarihinden özellikle sonra yaklaşık olarak ilk 2 ay çok pozitif etkisini gösterecek. Sonra da 2 sene boyunca çok pozitif etkisini göstermeye devam edecek. Yani ilk 2 ay çok yoğun, sonraki 6 ay daha az yoğun, sonraki bir sene daha az yoğun, sonra 2 sene, 2 seneye yayılır bir şekilde çok çok pozitif bir etki gösterecek. Orada sana ilişki, bir sürü son derece pozitif, olumlu şeyler, ondan sonra kazançlar, sen kendin direkt çok ciddi bir rahatlama yaratacak. Ama baktığımız zaman nedir onun adı? İş hayatıyla ilgili ne zaman çok daha rahatlarsın? 2025'in Haziran'dan itibaren çok daha rahatlarsın iş hayatıyla ilgili. Onu söyleyebiliriz. Haziran'dan sonra çok daha rahatlarsın. Birazcık böyle şey kasabilir. Ama sonra şöyle olacak. Sonra kariyer hayatın çok yoğun olacak. 2025'in Mayıs'ının sonundan sonra kariyer hayatın çok çok yoğunlaşacak ve çok yoğun bir şekilde çalışacaksın. İnanılmaz yoğun bir şekilde çalışacaksın. Çok bir yoğunluk olacak. Sonra arkasından 2025'in Mayıs'ından sonra 2025'in Haziran'ın üstüne 18 ay ekleyin arkadaşlar. Ne zaman ediyor? Haziran'dan Haziran'a saysan şey eder. 12 ay eder. Ondan sonra Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, yani 2027'nin ocağından sonra özellikle bütün para konularıyla ilgili çok daha rahatlamış olacaksın. Para konularıyla ilgili, hepsiyle ilgili çok daha rahatlamış olacaksın ve full ilişki hayatın ve ilişki hayatındaki kişiye çok daha fazla odaklanacaksın. Seni son derece pozitif ve olumlu yönde etkileyecek. 2026'nın 4. ayı ile 2027'nin 6. ayı arasında da özellikle erkeklerle ilgili son derece mutlu olacağın pozitif ve olumlu yönde gelişmeler de ortaya çıkacak. Evet. Bunu da bir taraftan vurgulamış olalım. Şimdi gel gelelim Tuana İyigör. Tuana İyigör. Şurada. Demiş ki Can, sana o kadar ihtiyacım var ki bugünkü senin bağ koparma çalışmanı yaptım. Ve şimdi bildirimi gördüm. Nasıl bu kadar şanslı oldum? Sana şu an boynum inanılmaz ağrıyorken yazıyorum. Çok zor durumdayım. Günlerdir gerçekten çok zor şeyler yaşıyorum. Sana çok ihtiyacım var. Lütfen beni gör. Beni görmen için neler mümkün? Sonsuz <laughs> nelerdir? Haritamı paylaşmana izin veriyorum. Demiş, bilgilerini yazmış. Seni çok seven bir Tuana demiş. Bir şey sormuş Tuana. Şimdi Tuana'nın haritasına baktığımız zaman çok güzel Jüpiter daşasına girmiş 2023'ün ikinci ayında. Bir kere her şeyden önce korunduğu son derece pozitif. Ben teşekkür ederim Tuğçe. Korunduğu son derece pozitif, son derece olumlu bir sürecin içine girmiş. Çok pozitif yönde etkileniyor. Kesinlikle yalan söylemeyeceğim. 2025'in Nisan'ı ile 2028 Mart arasında bir Satürn'ün ayının karşısından geçişi var. Kariyerinden geçişi var ama kariyer hayatı adına yoğun bir süreç ve kariyer hayatı ile ilgili çok olaylı bir dönem orada önünden geçecek. Ev, anne vesaire konularıyla ilgili birazcık yoğun bir sürecin içinden geçecek. Sonra arkasından 2028'in Mart'ından sonra çok büyük bir rahatlama yaşayacak. Çok büyük bir ferahlama yaşayacak. Son derece pozitif ve son derece olumlu yönde etkileyecek onu bu süreç. Ve 2028 döneminde müthiş şekilde mutlu olacak. Müthiş şekilde mutlu olacak. Onu söyleyebilirim. Çok çok mutlu olacak. Evli değilse evlenir. İlişki hayatıyla ilgili son derece güzel şeyler olur. Kendi evi, annesi, ev hayatı, ev, araba, toprak konularıyla ilgili son derece mutlu şeyler olur. Kariyer hayatıyla ilgili olumlu şeyler olur. Kasası parayla dolar. Yani o 2028 yılını geçtikten sonra 2029 adım attığı zaman inanamayacak. 2028 yılı ve 2029 yılları ona müthiş şans getirecek. Çocuğu olur istiyorsa.
Son derece güzel ve son derece pozitif ve olumlu yönde bir sürü tak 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 arka arkaya gelişmeler yaşar. Onu da çok net ve açık bir şekilde söyleyebilirim. Ama burada şu 2028-2029 yılları da çok güzel gelişmeler ona gelecek. Yani tam burada tarih vermiyorum ama 2028-2029 yıllarında çocuğu olur, inanılmaz para gelir, kariyer hayatıyla ilgili çok güzel şeyler olur, kasası parayla dolar, mutlu, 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 inanılmaz büyük mutluluklar yaşayacak. 2030'un 12. ayı 2033'ün 8. ay arasında sanki Alaaddin'in sihirli lambasından cin çıkmış, bütün dileklerini gerçekleştiriyor gibi bir dönem yaşayacak. Özellikle 2030'un 2031'den 2039'un ikinci ayına kadar süreçte de bir cennet gibi bir dönem yaşayacak. 2031'den 2039'un ikinci ayına kadar olan süreçte gerçekten böyle cennet gibi bir süreç yaşayacak ve son derece onu pozitif ve son derece çok daha olumlu yönde etkileyecek bir sürecin içinden geçecek. Bunu da bir taraftan özellikle vurgulayabilirim ve söyleyebilirim. Evet canım takipçilerim, bu kadar benden. Bu arada astrolojik danışmanlık vermeye başladım ama ilk önce eski danışanlarıma veriyorum. Ondan sonra ileriki süreçte oradaki şeyi bitirirsem ve yapmaya devam etmek istersem yeni danışanlarıma, yeni isteyen insanlara haber veririm. Ama şu süreçte ilk başta eski kadim danışanlarım, eskiden benden danışmanlık alan insanlara şans vermek istiyorum. O şekilde daha sonra. Daha sonra şu an değil, işte Dilek organize ediyor. Eğer ki herkese açacak olursam söylerim ama hani şimdi bir yerden duyarsınız falan filan, sonra Can danışmanlık vermiyordun. Ama bak veriyormuşsun bilmem ne falan demeyin diye söylüyorum. <laughs> Nedir onun adı? O şekilde. O şekilde. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, güzel şifalar sizlerle birlikte olsun. Şimdi soru cevaba geçiyorum. Öpüyorum. Mua! Sizi seven bir Can.